Bu şiiri bugün, bu gece yazdım da şimdi temize çektim, birkaç sefer düzeltmesini yaptım. Bakayım nasıl yazmışım, yorumda bekliyorum YouTube'da. Sen parayı sevdin, ben seni sevdim. Parada ihtiyaç gelir de geçer. Hayat arkadaşın gönülden seçer. Seven kavuşunca oy güller açar. Sen parayı sevdin, ben seni sevdim. Aşkın deryasında yüreğim yandı. Aklımda çıkmasın her anın andı. Aşka, aşka dayan yürek, deryada sandın. Aşka dayan yürek, deryada sandın. Sen parayı sevdin, ben seni sevdim. Gökçeoğlu sever, aşkına yanar. Sevdasına dalar, dokunmayın kanar. Kadere yazılmış, sevmiştir sanar. Sen parayı sevdin, ben seni sevdim. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her videoyu yüklediğimde YouTube'a düşer düşmez bütün abonelere aniden düşüyor. Kanalım ücretsizdir. Herkes abone olsun. Kanalım ücretsizdir.